Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Murder Mystery oynuyoruz. Bugün yanımda Emir Yiğit kardeşim var. Hoş geldin Emir.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun Emir?
Öyle geziyorum.
Arkadaşlar bugün değişik bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Troll yapacağız. Şöyle troll yapmayacağız, pardon. Yani aslında troll oluyor. Wall hack kullanacağız <laughs> arkadaşlar. Murder Mystery'de. Şimdi gidip bunu reportlamayın. Öyle bir şey değil bu. Bir tane bug gibi bir şey var. Tabii size söylemeyeceğim şu anda. Yaptığımda göreceksiniz. Yapabilirsem eğer. Benim şu an gold toplamam lazım. Dedektif dediğin, dedektif misin Emir?
Hayır.
Tamam, dedektif olursan söyle bana ama yani.
Hı hı.
Ya da yayın olursa söyle. Gerçi ben olsam daha iyi olacak. Öyle. Arkadaşlar bu arada Emir öyle YouTuber falan değil. Bizim KC'lar aktif moderatörlerimizden değerli moderatörümüz olur kendisi. Zaten tanıyan KC'lardan falan çok kişi tanır yani. Öyle biz bayağı sohbet ettiğimiz için böyle artık arkadaş, kardeş, abla falan gibi olduk.
Aynen.
Geçen ne diyordu Efe? Dostu. <laughs> Artık dost olduk. <laughs> Öyle.
23 yaşındaki dost.
23 yaşındaki dostum diyordu bana. Öyle. Bakalım. Bende 4 tane gold var şu anda. Sende nasıl durum?
Sıfır. Arkanda gezdiğim için.
0. Tamam, iyi. Önünde gezeceğim de. Birisi korka korka gidiyor. Yalnız katil öldürmüyor şu anda. Fark ettin mi?
Belki benimdir.
Oha. Doğru. Niye aklıma gelmedi benim? Emir gelme. En son böyle çığlık atmıştım biliyor musun? Sen <laughs> buradan kaçarken. Ama o gün çok korkmuştum.
Ben değilim.
Bayağı da Murder Mystery oynamıyordum arkadaşlar. Şuradaki gold'u benim almam lazım. 7 tane oldu. 8, 9 olacak. Şöyle. Eğer Emir adam bulamayacağım büyük ihtimalle senin üzerinde deneyeceğim.
Bir şey diyeyim mi? Ben nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Haberin olsun. 8, 9. Ben yapacağım sana. Sen ölen kişi olacaksın sadece. Pek önemi yok senin için. Zaten her türlü öleceğiz. Çıksak mı diyeceğim de. Neyse. Benim işime geliyor şu anda arkadaşlar böyle olması. Katilin kimseyi öldürmemesi. O yüzden 9 ve 10 oldu. Emir gel. Gel. Gel.
Nereye?
Gel. Şöyle gidiyoruz şu anda. Dur, şuradaydı sanırım. Burada değildi. Bir dakika bulacağım şimdi. Şuradan gidelim bir arkadaşlar. Wall hack'le. Aha, sen burada duracaksın. Bak gel, sen burada dur, tamam mı? Bak burada mı? Sakın oynama Emir. Vallahi vuramam. Hedef şaşar. Bir daha 10 tane gold toplayamayacağım.
<laughs> Durdum burada.
Dur bakalım. Şimdi dırıt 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 deniyoruz. Evet arkadaşlar oluyormuş, süper ya. Bu arada katil benim. Gel bakalım.
Sen misin?
<laughs> Aynen katil bendim. Zaten öldürecektim. Dedim ya senin için bir şey değişmeyecek, zaten öleceğiz dedim. Evet şimdi insanlar öldürüyorlar birbirlerini. Neden öldürdünüz? Neden? Neden? Hanginiz öldürdü?
Ölemedi. Aha, adam beni vurdu.
Öldü.
Neyse arkadaşlar, en azından yapmış olduk. Şu an çok mutlu. Gördün mü? Camın arkasından vuruluyor. Baya bir bug gibi bir şey bu arkadaşlar.
Hadi report yap.
Yani hiç Türkiye'de yapanı görmedim yani. <laughs> Report yapalım ne demek. Siz de deneyebilirsiniz. Eğer hani dedektifseniz falan, katil böyle yan camdan geçiyorsa falan direkt öldürebilirsiniz. Şimdi rastgele bir girelim diğer haritalara, bakalım nasıl olacak. Baya güzel oldu yalnız. Çok sevinçliyim ben. Dedim ki oku attım ya, ok öyle çıktı ya yaydan Emir. Ok yaydan çıkan ok geri dönemez.
Hmm. Pek beklemiyordum olacağını.
Ben de bekliyorum. <laughs> Dedim ki bir de olmuyormuş, rezil olur. Kapat kapat. Keşke kandırsaydım başkası üzerinde de. Olmadı falan deseydim. Neyse arkadaşlar, çünkü biraz önce ben birkaç saat bir tane troll denedim. Egg Wars'ta. Troll değil yine challenge. Troll deyip duruyorum. Bu hem troll hem challenge zaten. Ama olmadı. Yani sürekli öldük falan. Bir tanesinde ne oldu biliyor musun Emir? Bir tane tek ben kaldım. Aa hayır! Adam kılıçla yanımda sallaya sallaya geçti.
Öldün mü? Kim?
Bilmiyorum, Alex'ti değil mi? Alex aynen. Salis. Salis 17.
Aa Salis. Aa öldürüyor.
Seni mi öldürdü? <laughs> Öldür öldür. Benim 5 tane Golden dedektif misin sen?
Öldüremedim. Öldüm. Yok. Y'yi almıştım.
Ha, yayı almışsın. Nerede ki? Belki ben toplarsam gold öldürürüz.
Şeyde öldürdü tamam.
Aha, öldürdüler. Tamam. Yani çok şey yapıyor. Kılıçla böyle vura vura koşuyordu zaten. Yanımdan vura vura geçti de ben böyle yanından geçtiğim için vuramadı. Ay Emir, ölmüşsün. Öyle. Öyle. Geçen zaten Emir'i bilenler, canlı yayınları takip edenler de görmüştür. Bu arada yakında canlı yayın açacağım. Büyük ihtimalle <laughs> bu canlı yayınların zamanında şöyle olacak. Burak'la tatile gidince. Neden öyle? Bazen beraber açıyoruz. Çünkü hani onlarla açınca benim açmama hani bir anlamı olmuyor. 5 tane canlı yayın arka arkaya hem sıkıntı oluyor. Hem de şu an onlarla falan video çektiğim için onlar da depo yapıyor falan. Hani ben de yardım ediyorum bazen. İşte dün çektik mesela. O yüzden de hani zamanda olmuyor. Aa, birisi çıplak gibi. <laughs> Aynen.
Çok ayıp. Bakma oraya.
Çok ayıp. Arkasından gördüm. Şöyle yanından geçersem.
O daha da ayıp.
Emir niye peşinde dolandın?
Bilmem.
Yalnız kimse ölmüyor şu anda. Hiç kimse ölmedi.
Bilmiyorum.
Aa, birisi şuraya saklamış. Bak, kandırayım mı? Korktu. <laughs> Korktu, geri kaçtı. Aa, Alex burada yine. Salis. Salis kardeşimiz. Salis dedektif galiba.
Hayır o değil.
Elinde yay var.
Salis değil yalnız.
Değil değil de yay var. Büyük ihtimal dedektif ama sallamıyor kimseyi. Aha, yine öldü.
Nerede ölüyorlar?
Bilmiyorum. Şuradan bak bir iki kişi geliyor. Şu mavili olabilir mi? Bak mavili orada bir pusu kuruyor. Girdi geri çıktı falan. Yok yok. Burada galiba katil.
Evet evet, kırmızı kafalı. Şap kulaklıklı. Şu high curve ne?
Aa, öldün mü sen?
Hayır ölmedim. Uzaktan gördüm. Elinde kılıçla dolanıyordu zaten. 6 tane gold'um var. Şu an bir yandan etraf kesiyorum. Hadi şurada bir gold var. Heh, 7 tane oldu. Şeydeydi adam ya. 8 9. Adam şu tuzaklı yer var ya, oradaydı. 10 oldu benim.
Ha.
10 tane gold'um var şu an Emir.
Ben oradaydım, ölebilirdim.
Ya şunu şöyle 2'ye alamıyor muyuz? 2'ye. 2'ye alamıyoruz, tamam. Emir şuradaydı adam. Gel beraber gidelim, seni yemederiz en kötü.
Nerede?
Şu aşağıdaydı ya.
Niye hep ölen taraf benim?
<laughs> Ne yapayım, yayın var mı?
Yok.
Ya yayın olsa da ben tabii ki de kendimi feda etmeyecektim. Buradaydı, gitmiş demek ki. Neyse ortaya doğru gidelim de. Bildiğim böyle kırmızı turuncu gibi. Aha.
Ha, öldürdü.
Dedektif öldü.
Ortada mı?
Bu karşı tarafta ya da.
Karşı tarafta.
Aynen. Adam orada görebiliyor muyuz? Dur önünden çekil. Adam orada yok. Galiba F5'te bakıyor şuradaki çocuk, tam o arada olabilir. Bak şuradaki bak.
Burada, burada öldürüyor beni.
Çekil. Öldürdüm GG. Güzel oldu. Hemen öldürdük. Tamam. Adam zaten kılıçla duruyor ya. Yani çok saçma. Şeyde kontrol ediyordu bir tanesi de. F5'te. Emir ne yapayım?
Şu mavili. İşte öyle.
Teok'ta açıklandı arkadaşlar. TEOG'a giren arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
Aynen. Nasıl geçti falan.
Aynen, nasıl geçti? Ben bir tane Anadolu Lisesi'ni istiyordum. O olmamıştı ben kazandığım sene. Bir iki altındaki lise olmuştu. Ankara'daydı bu arada. Öyle. Belki bilirler. Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi'nden mezunum ben Ankara'da.
Burada oluyor muydu?
Ha?
Burada olacak mı şey o?
Burada cam varsa olur. Aslında denesek bir kez daha girebiliriz. Ama işte şey yok. Yer toplamak çok sıkıntı. Cam var mı? Etrafına baksana gezerken. Camın arkasından şey yapmıyor arkadaşlar.
Tamam, ben bakarım.
Onu görmüyor herhalde oyunda. O geçiyor ya. Normal survival'larda geçiyor mu hiç bilmiyorum ama baya böyle gördüm ben bunu, güzel bir şeydi. Türkiye'de de kimse çekmedi diye düşünüyorum. Yani görmedim ben. Çeken varsa da. Ana ben dedektifmişim. Şu an fark ettim. Emir'cim sessizliğin bir şeyler anlatıyor bana.
Neredesin?
Gel camda deneyelim. Ne olur öldürme. Lütfen bak. Deneyelim gel. Ben mi?
Ben katil değilim ki.
Katilsin Emir. Anlaşılıyor mouse'a vuruşundan. Duyuyorum gayet de. Sallama.
<laughs> Tamam, neredesin?
Bak öldürmeye çalışma beni. Öldürmeye çalışma. Cam arıyorum.
Tamam, seni sana saklayacağım.
Tamam cam arıyorum ben şu an. Mouse'a rahatlıkla abanabilirim mi dedin. Çatır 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 çatır.
<laughs> Şimdi
VS atarız en sonda.
tamam.
Şöyle bir bakıyorum ben. Cam bulamadım ya. Hiçbir yerde yok galiba bu map'te. O map'te çok var. Başka bir yerlerde de vardır elbet ama hani o map'te acayip fazla cam var arkadaşlar. Şu an aklıma diğer map'ler gelmiyor. Şu goldları 8 tane gold topladım yalnız ben. Bir de ekstradan.
Dedektifsin. Ha. Ekstra.
Dedektif değilim ya. Numara yap. Hayır.
Neredeler?
Büyük ihtimal sen zaten öldürürsün beni. Kılıcın var ya, yay daha zor. Kılıç daha kolay sonuçta. Sallayabiliyorsun.
Bir kişi kaldı. Nerede o?
Bilmiyorum, bakayım. Görürsem söylerim. Dur bakalım. Şöyle şuraya gidiyoruz. Şunu bir alalım bakalım.
Buldum. Öldürdüm. Neredesin?
Ben mi? Yokum.
Hı hı.
Ben çıktım oyundan. Allah kahretsin ya. Ben seni gördüm yalnız.
Nerede?
Ya sen beni göremiyorsun değil mi şu an?
Hayır.
Göremiyor ki, göremiyor ki, göremiyor ki.
Böyle sarı bir şey al.
Göremez ki.
Neredesin?
Görünmezlik var, göremezsin. Emir. Gittin şu an. Nereye gittin? Kaybettim seni.
Söyle yerini geleyim.
Gelemezsin ki. Bulamazsın ki beni. Vuramadım ya. Var ya, yalan söylüyordum. Görmedim. Bir şurada duruyordum. Şu yukarıdan atlayıp geçtiğini gördüm sadece. Gerisi yok bende. İsmi Rızali yazdı. Aa, Türkler var. Aa, dedektifim Emir. Dedektifim Emir.
Oley.
Gold topla Emir. Bir buluşalım, ortaya gel. Ağaçlı yerdeyim. Ağaçlı yere gold düştü.
Abi bir şey soracağım. Sen varken niye benimle fotoğraf çekiniyorlar?
Oha! <laughs> Tamam yanıma gelsen, yanıma gel. Boş ver. <laughs> Emir ünlü oldu arkadaşlar. Emir koş, gold var şurada. Bak bir tane var, şunu al. Kaç gold'un var?
<laughs>
Abi foto ortaya gel. Dur, hangisi? Beni görmesin. Ben de bakayım. Beni tanımıyorlar. Bak Emir ya, çok komik. Yalnız o videoda ben de vardım. <laughs> Arkadaşlar şu an Emir ego tavan yaptı şu an. Emir gel. Şu goldları toplasana çocuğum. Lütfen.
Şu an
Oha, Cekik oldu şu an fark ettim. <laughs> Gel gel, şeyleri topla. Goldları topla.
bu videonun Efe ya bu videoyu Efe'nin izlemesi lazım.
Tamam şimdi boşver. Millet şey yazacak. Ortaya gel. Toplar mısın şu goldları?
<laughs> Topluyorum.
Kaç tane var? Emir burada.
5. Nerede?
Sarhoş gibisin. Al işte.
Aa.
Al, mutlu musun Emir? Aferin sana. Videonun burasını keseceğim ben şimdi.
Hayır.
Hayır, keseceğim.
İlk kimi tanıdılar? Mr. Uzaylı abi. Aa dur, başlamadım.
Dur bakalım, çıktı başladı. Var mı sende bir şey? Dur bakalım yazacaklar mı bir şey? Sordum da aşağıdan.
Şu an video devam ediyor değil mi?
Hı?
Video devam ediyor değil mi şu an?
Evet, devam ediyor şu anda.
Neden az önce söylemedin?
Abla foto ne olur diyor. Neyi söylemedim?
Az önce videoda olduğumuzu.
Ne videoda olduğumuzu?
<laughs> Uf tamam ya.
Emir gold topluyor musun şu anda?
Sen topluyorsun önümde.
Yalan söyleme, daha yeni buluştu yollarımız.
Ortadayım ben şu an. Evet. Öldürmeyin. Şöyle bir yapalım. Buradan da arkadaşlar selamlar arkadaşlar. Şu an tek amacım benim gold toplayıp şey yapmak sadece. Emir artık sen onu toplamasan bile ben yapacağım ya.
Ben topluyorum şu an.
Çünkü senin bir saattir inşallah aşağıdaki yazan yoruma inşallah diyorum. Fazla da okuyamayacağım. Şu an oyuna kendimi veremiyorum çünkü okuyunca.
Ama ben de bana inşallah.
Dediğim gibi buradan o arkadaşlara selamlar. 8 tane gold, 9 tane gold'um var. Kaç oldu senin Emir?
5.
5. Süper. Ortaya gelsene. Ortada var bak. Bir sürü çıkıyor. Bu ortada topluyor insanlar. Dur şu ben tuvalet kısmına bir gideyim.
6, 7, son 3.
Süpersin. Benim bir tane kaldı. Fazla insan içinde gezme de araya kaynamayalım. Tamam.
8 oldu.
Aha 9, 10. 10 oldu. Benim var artık yayım. Ben
Benim 2 tane kaldı.
ortada var şu an. 3-4 tane var. Hepsini aldılar tabi. Hadi Emir ya. Bul 2 tane.
Aldım, aldım, aldım.
Kaç?
Aldım. Şu an yayın var.
Üste gel, üste gel, üste gel.
Değil.
Tamam ben geliyorum üste. Süper. Şimdi camın arkasında duracağız. Belki katil bize gelir. Bekleriz. Bilmiyorum. Şöyle. Yani neredesin üstte?
Camın arkasında. Aa, öldürdü.
Ne? Kim? Kız mı?
Katil kız.
Hayır ya. Of hayır, ölmek istemiyorum.
Şu K ile başlayan K.
Geliyorum peşimden. Gördüm gördüm. Peşinden geliyorum şu an.
Şu an seni izleyeyim bir dakika. Aa, hayır hayır. Heh, tamam.
Dur camın arkasındayım ben şu anda.
Bir şey soracağım. Ben niye...
Adı ne? Adı ne? K ile başlayan dedin değil mi?
Ha?
Kaşli mi?
Evet evet.
Kahlisi. Bana da beni gördün değil mi?
Şu an seni bulamıyorum ve beni lobiye attı.
Gerçekten mi?
Hı.
Ben katili gördüm. Ben burada bekleyeceğim Emir.
Tamam.
Ölecek gibi olursam başkasını öldüreceğim ben burada.
Sen dedektif miydin yoksa?
Şu kız mı?
Şu bir tane kız şeyle başlıyor.
Ya yanlış kişiyi öldürdüm ya. Allah kahretmesin ya. Ya kız geldi bana baktı öldürecek diye yanlış kişiyi öldürdüm.
Bence
Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Tekrar denedik, bir türlü şey yapamadık. Aslında kolay ama burada hava çıkayım ben.
da yaptık. Bir tane yap.
Aynen aslında yaptık. Şöyle bir hava çıkayım. Ne yazdıklarını okuyamadım arkadaşların. Dediğim gibi onlara da selam buradan, kusura bakmasınlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu tarz şeyleri araştırıp yapmak istiyorum. Eğer beğendiyseniz söyleyin, devam edeyim ben de. Hem siz de arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz. Hani ben bir şey yapmayacağım tarzında. Hem de cam arkasından katilleri de öldürebilirsiniz. Eğlenceli olur bence. Görüşmek üzere. Emir geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve benim Pupi kardeşim bay bay.
Önemli değil. Bay bay.